Bu videoyu izlemeniz lazım. Bazılarınız sanıyorsunuz biliyorum işte sigarasız hayat çok zor, ben bırakamam, imkansız, çok kilo alırım gibi böyle hani korkular var.
O çubuğu ağzımıza sokuyoruz ve sürekli bir duman çekiyoruz içimize. Bunu neden yapıyoruz? Çok anlamsız geliyordu ama içmeye devam ediyordum ben. Seminerden sonra da ben de etrafımdaki insanlara <laughs> bazı şeyleri söylemeye çalışıyorum ama o kadar kaybolmuşlar ki içinde. Çıkaramıyorum. Hani telefonda bazen bakarken böyle yaparız ya, ekranı küçültürüz. Hani herkes böyle sanki zoomlu bir şekilde telefona bakıyormuş gibi geliyor bana sigara içenler artık.
Herkese tekrar merhaba. Yine ben, yine Emre, Emre Üstünuçar. Allen Carr seminerini yaşayanların yeni bir bölümüne daha getirdim sizi. Hadi hemen başlayalım. Yine çok güzel bir insan getirdim. Bakalım bize neler anlatacak. Sakın kaçırmayın. Sonuna kadar seyredin. Çünkü çok güzel anlatıyor. Biraz önce sohbet ettik kendisiyle kısaca Engin'in. Ama istiyorum ki anlattıklarını size de anlatsın. Bu videoyu izlemeniz lazım. Çünkü böyle bazılarınız sanıyorsunuz biliyorum işte sigarasız hayat çok zor, ben bırakamam, imkansız, çok kilo alırım gibi böyle hani korkular var biliyorum. Ama gelin bakalım Engin bize neler anlatacak. Engin'le birlikteyiz bugün. Engin hoş geldin. Kısaca bir tanıtalım seni hemen hızlıca. Kaç yaşındasın? Kaç sene içtin? Günde kaç adet içiyordun? Gel oradan başlayalım.
Merhaba Emre Bey. Sizi yeniden görmek çok güzel bu arada. 41 yaşındayım. 19 yaşında başladım sigaraya. Bu zamana kadar toplamda 4 kere bırakma girişimim oldu. Belli periyotlarda bıraktım ama hep yardımlı bıraktım. Hep bir şey eksik kaldı bir yerlerde. O şekilde bıraktım ve bir şekilde geri başladım sigaraya. En son sizi bir yerde gördükten sonra seminere katılmaya karar verdim ve bu seminere katıldım. Seminerden sonra da gayet iyi gidiyor. <laughs> Bıraktım sigarayı.
Süper. Gel şimdi böyle biraz sen nasıl bir içiciydini tanısınlar. Mesela bırakmadan önce en son günde kaç adet içiyordun ortalama?
Evet. Ben günde bir paket içmiyordum. Bir paketi 1,5 günde falan bitiriyordum. Hiçbir zaman o kadar çok sigara içicisi olmadım. Ama uzun yıllar bu alışkanlığımı devam ettirdim. Hep böyle içimde bir yerde hep bırakma hep vardı. Ama işte başaramıyordum. Devam ediyordum içmeye.
Peki niye bırakmak istiyordun?
İşte
Bize bir onu anlat Engin. Yani neden bırakma isteği hep içinde bir yerde vardı? Yani neden rahatsız oluyordun?
çünkü yani kokusundan nefret ediyordum. İçtikten sonra size bıraktığı kokudan. Sağlığıma verdiği zararı içimde düşündükçe hani psikolojik olarak bırakmak istiyordum. Çünkü o çubuğu ağzımıza sokuyoruz ve sürekli bir duman çekiyoruz içimize. Bunu neden yapıyoruz? Çok anlamsız geliyordu ama içmeye devam ediyordum ben. Yaşıma baktığınız zaman toplamda 21 sene yapıyor ama ben 19 sene kadar bir fiil sigara içicisiyim. Arada bıraktığım zamanları çıkarırsam eğer 19 sene bir fiil sigara içicisiydim ve çok da öyle hoşlanarak içmedim. Bugün birçok sigara içicisine sorun. Günde bir paket içen de iki paket içen de Allah aşkına deyin ki kaç tanesini isteyerek severek içiyorsunuz deyin. Birçoğu zaten sevmeyerek istemeyerek içiyorum diyecek. Alışkanlıktan içiyorum diyecek. Ben de diyorum ki zaten o zaman bırak bu alışkanlığı.
Doğru.
Neden devam ettiriyorsun bir şeyi zorla? Seminerden sonra da ben de etrafımdaki insanlara <laughs> bazı şeyleri söylemeye çalışıyorum ama o kadar kaybolmuşlar ki içinde.
Çıkaramıyorum. Yani evet.
Dur, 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 dur. Senin ilhamın çok kıymetli. Şimdi biraz daha geriye gideceğim hızlıca. Bana şunu söyle.
Evet.
İlk sigaranı hatırlıyor musun mesela?
Neydir ilk sigaram biliyor musunuz? Hani evlerde annelerimizin vitrinleri vardı. O vitrinlerde sigara olurdu. Ben ilk orada görüp böyle hani içime çekmeyerek açıkçası içtiğimi hatırlıyorum. Veya
Annen mi içiyordu? Kim içiyordu evde Engin?
babam bırakmıştı o dönem. Babam da eski bir içiciydi. Annem de komşuyla. <laughs> Hani bir kahve saati falan olduğu zaman.
Hmm.
Annem de öyle bir içici değil aslında. Hani sırf içmek için, eşlik etmek için içiyordu. İçine çekmeden içiyordu. Değişik bir içiciydi annem ama işte etrafımızda birçok insan var. Sadece anne babam değil, birçok insan da görüyorsun. Arkadaşlarını da görüyorsun. Heves ediyorsun, yakıyorsun. Bir tadına bakayım diyorsun ama sonra nefret ediyorsun. Asıl sigaraya başlamam lise sondur tabii ki. Yine arkadaşlarla oldu yani.
Demin bir şeyler anlatıyordun. Ben çok şey denedim daha önce diye. Neler denedin bırakmak için?
İlk sakızla bıraktım. Nikotin sakızıyla.
Nasıldı o, hatırlıyor musun?
Berbattı Emre Bey. Yani berbattı. Sırf yemekten sonra sigara içmemek için o sakızı çiğniyordum. Yani o sakız midemi o kadar rahatsız ediyordu ki zaten içemiyordum sigara. Ondan sonra bir hapla bıraktım. Ziban diye bir hap vardı. Onunla bıraktım. Ama bunlar hep bir sene, 2 sene, 3 senelik aralıklar. En son bu Sağlık Bakanlığı'nın çıkarttığı bir hap vardı. 177 arayan herkese veriyorlardı o dönemde. Ben gerçi sonradan öğrendim bunu da. O hapla bıraktım. Ondan sonra bir daha başladım. Ondan sonra o hapla bir daha bıraktım. Bir daha başladım. Ve bu son bıraktığımda dedim ki kendime ceza verdim. Hep böyle kötü sigaraları aldım kendime. Gittim <laughs> tütün, en kötü tütünleri aldım. Dedim ki
Engin, sanki sigara içmek yeterli bir ceza değilmiş gibi kötü sigaraları alarak cezalandırdığımızı sanıyoruz kendimizi.
evet, kendimi cezalandırıyordum. Evet, en kötü sigara içeceksin diyordum kendime. Yani bu haltı içiyorsan en kötüsünü içeceksin diyordum bundan sonra diyordum. Gerçi ondan sonra o da gitti. Yine normal şeylere döndüm. Dedim olmayacak böyle. Hani tamam dünyayı kazık çakmaya gelmedik de neden ben bu illeti yapanlara paramı kaptırayım daha fazla? Kafamda artık bu belirmişti yani.
Süper.
İstemiyordum. Tamam belki küçük bir para. Artık gerçi küçük bir para da değil de istemiyordum bu parayı artık daha çok kaptırmak. Vermek istemiyordum para.
Peki bize şunu anlatsana biraz. Seminer sabahını. Şimdi ben insanların seminere nasıl duygularla geldiklerini tabii çok iyi biliyorum. Ama senden duysunlar.
Evet.
Mesela o sabah nasıl kalktın? Heyecan bastı mı? Ya doğru mu yapıyorum?
Tabii.
Doğru zaman mı? Başka bir gün mü gitsem? Böyle neler yaşadın o sabahı biraz anlatsana bize. Hatırlıyorsan, hatırladığın kadarıyla.
Emre Bey, çok anlatırım. <laughs> Seminerin tarihini gördüm. Bir önceki seminerize gelebilirdim ama gelmedim. Dedim ki <laughs> malum bunu herkes yapıyordur zaten. Tamam dedim, 20 Ekim'e katılacağım. 20 Ekim'e kadar olan ki zamanda zaten bir stres. 20 Ekim sabaha kalktım ve hani normal sigara rutinim devam ediyor. İçmeye devam ediyorum.
Tabii ki çok inanarak gelemiyorum açıkçası. Yani ben bunca zaman bırakmadım, bırakamadım. Ne olacak o gün de ben bırakacağım bu sigarayı? Hani ne olacak ki dedim o gün. Ne olabilir yani? Tamam dedim, gideceğim. Bence birçok sigara içicisi birçok şeyini vermeye hazırdır bırakmak için. Hani maddi maneviden bahsediyorum açıkçası. Dedim ki bırakamasam da bırakamadım olur. Denedim derim dedim bu sefer de. Ama hiç öyle olmadı. Sizin bizi işleyişiniz, böyle tek tek tane tane anlatışınız benim içime işledi açıkçası. Hani aralarda falan sigara içmeye devam ediyoruz ya.
Bir de aralara nasıl gidiyorduk?
Evet, aralara da sigara içmeye devam ediyoruz.
Son sigara öncesi sigara aralarımız vardı.
Evet yani ve ben o aranın bir tanesi çıkmak istemedim. Ya istemiyor canım çünkü hani o hale geldim. Siz o zaman da şey demişsiniz. Çık bence iç bir sigara falan daha demiştiniz sanki, öyle bir şey demiştiniz yanlış hatırlamıyorsam. Onu da içtim geldim. Bitti gitti sigara seminer sigaramızı falan, hani arabaya bindim eve döneceğim. Bir saatlik yolum var. Ulan dedim, acaba arabada sigara içmeyeceğim ben şimdi diyorum. Hala seminer devam ederken. Böyle devam ediyordum açıkçası. Ertesi işte o gün içmedim. Eve gittim eşim görüyor.
Paketini atarken ne hissettin? Engin, onu hatırlıyor musun? O paketi atış anını.
İnanmak istedim Emre Bey. İnanmak istedim. Yani gerçekten içten bunu atmak istedim. Ben ilk defa yardımsız bir şekilde sigara bırakıyorum. Bunu yapmak istedim. Deneyimlemek istedim bunu yani. Ve o gün attık o sigaraları, paketleri. Şeyde kaldı, ofisimde kalan birkaç paket sigaram vardı. Onları verdim sağa sola. Hani etraftan. Balkonda hala küllüğüm var bu arada. Duruyor. Atmadım onu. Kaldırmadım. Çünkü ofisime gelenler oluyor. Sigara içmek isteyenler oluyor. Onlar içsinler. Ki beni hiç etkilemiyor şu anda. Ne diyeyim, yakınımdaki hala...
Engin, bu nasıl oldu? Arkadaşların nasıl tepki veriyorlar? Onlara çıkıp içebilirsin, beni etkilemiyor diyorsun mesela.
Evet.
İnanıyorlar mı ya da nasıl tepki veriyorlar sana?
Benim belli bir zaman aşmamı bekliyorlar bence hala. Hani benim daha önceki bırakma deneyimlerim var ya, onlar gibi olmasından korkuyorlar, çekiniyorlar herhalde. Ben de açıkçası çekiniyordum ilk zamanlar. Bıraktım tamam içmiyorum ama inanmıyorum bıraktığıma bir yandan da. İnanamıyorum çünkü nasıl bıraktım ben bunu diyorum yardımsız. Hani bıraktım ya içmiyorum. Hani kahve içsem mi acaba diyorum. Kahve yapıyorum ama bir hep bir endişe var. Acaba sigara içer miyim yanında diye. Bu en önemli şey var ya, yerine bir şey koyma. Hani yerine bir şey koymamaya çalışıyorum. Koymadım da düşünüyorum. Ben eski sigarayı bıraktığım dönemlerde sakız alırdım kendime mesela. Sakız çiğnerdim. Yine çantamda sakızlarım var. Bazen böyle sakız çiğnerken aklıma şey geliyor. Lan diyorum ben acaba sigaranın yerine bir şey mi koydum diyorum. Ne bileyim günde belli rutinim var. Mesela sabahleyin kahvenin yanında bir soda açarım içerim mesela. Akşamleyin bir tane daha içerim. Lan diyorum acaba çok mu içiyorum sodayı? Bu da acaba yerine bunu mu koydum diyorum. Hani biraz da hani huy karakter gereği böyle bir pimpirikli yapım var benim. Hani bunları da yapmadan bu zamana kadar geldim.
Süper.
Başarabildim.
Süper. Şimdi bunları yapmadığının farkında olman çok iyi. Peki şimdi bize bir de şunu söyle Engin.
Evet.
Sigara içmemenin en çok nesi hoşuna gitti? Yani sigara içmeyen Engin'in neleri hoşuna gidiyor senin? Sigara içmemek nesini sevdin?
Çok var yani. Ya birincisi arabamda sigara içmemekten çok memnunum. Arabam sigara kokmuyor, kül olmuyor artık mesela. Benim çok şükür bir sağlık sorunum yok ama düzenli sporuma devam ediyorum. Sigarayı ilk bıraktığım dönemde hani attı vücut, atıyor. Hani balgam atıyorsun, sürekli balgam atıyorum. Devam ediyor bunlar hala. Atmaya devam ediyor vücut. At artık o hani içinden diyor zaten. Bazen böyle yüksek şey gereken, kalp atışı gerektiren fonksiyonel antrenmanlar falan yapıyorum. Eskiden çekerdim böyle dolmazdı ciğerlerim. Şimdi çekiyorum ve ciğerlerimi doldurabiliyorum nefesle. Deyip böyle nabız atışımı düşürebiliyorum kontrollü bir şekilde. Bunların faydasını görüyorum. Ondan sonra şeyler yapıyorum. Kardiyo antrenmanları yapıyorum. Devam ediyorum bir yandan. Hani kalp sağlığımı güçlendirmeye çalışıyorum. Artık bu illeti senelerce içtik. Aldık içimize. Artık onu içinden atmaya çalışıyorum. Hani kalan ömrümüzü artık daha kaliteli, daha şey. Tamam 100 yaşına yaşamak kadar gibi yaşamak bir hedefim yok. Allah herkese uzun ömür versin de. Ama sürünerek de ölmek istemiyorum Emre Bey.
Haklısın, bravo, süper. Hiçbirimiz bunu hissetmiyoruz, istemiyoruz ve hiçbirimiz bunu hak etmiyoruz da.
Hak etmiyoruz, aynen öyle. Görün diyorum yani, bu büyük şeyi görün diyorum insanlara. Hani telefonda bazen bakarken böyle yaparız ya, ekranı küçültürüz. Hani herkes böyle sanki zoomlu bir şekilde telefona bakıyormuş gibi geliyor bana sigara içenler artık. Diyorum ki şunu artık biraz zoom şey yapın diyorum. Hani büyük resimden bakın diyorum artık. Bir bakın etrafınıza. Neden içiyorsunuz bunu? Yani çok büyük bir stres altındasın. Gidiyorsun sigara yakıyorsun. Ne anlıyorsun ki ondan mesela? Geliyorsun, o stres orada devam ediyor. Hiçbir şey değişmiyor ki hayatında. Yani bunları örneklemeye çalışıyorum insanlara ama bilmiyorum, daha kimseye bir ilham kaynağı alamadım. Belki izleyenlerden olur diye umut ediyorum. Ne diyeyim?
Engin'cim, senin aslında çevrende içmeyen biri olman tek başlı başına ilham kaynağı oluyordur. Hiç öyle eğitmenlik yapmaya, iyi niyetle anlatmaya çalışıyorsun, ters bile tepebiliyordur. Senin onlar seni mutlu içmeyen görmeleri inan yetecek.
Evet.
Onlara ilham oluyorsun ve olacaksın. Seni gördüğü için birileri harekete geçecek çevrende de, buna emin ol. Bu videoları da izleyen arkadaşların, dostların içinden de eminim birilerine ilham olacaksındır.
Umarım.
Çünkü sigarayı bırakamayacağını zannederken sigaradan bir seminere katılıp bir şeyler dinleyip hayatını değiştiren bir insana dönüşmek başlı başına bir ilham zaten. Yani bir şey anlatmana gerek yok.
Evet.
Bunu becermiş olman bir ilham. Çok tebrik ediyorum. Şimdi buraya mesela bizi izleyenlerin içinde tabii seminere katılmamış olanlar da olacaklar. Ve onların içinde de soru işaretleri olabilir. Hani ya bir seminerle olur mu canım gibi. Onlara bir şey önermek, son bir şey söylemek ister misin?
Evet. Tabii ki isterim. Hani anlattığım periyotlar içerisinde de aslında biraz örnekler verdim ama ben bundan birkaç sene önce bir kişinin kitap okuyarak sigarayı bıraktığını duydum. Hangi kitap o dedim.
O büyük ihtimalle işte Allen Carr'ın kitabıydı ama benim aklımda kalmadı o. Ya dedim bir kitapla sigara bırakıyor insanlar, nasıl oluyor dedim bu. Sonra meğerse bunun semineri varmış. Öğrendim. Keşke sizi daha önce tanısaydım Emre Bey. Yani nasıl denk gelmedim, nasıl <laughs> görmedim bilmiyorum. Ama umarım bu videoda ilk kez denk gelenler veya düşünenler için söylüyorum. Düşünmeyin, gidin, yapın, aksiyon alın, harekete geçin ve bunun kararını verin artık. Birçok sigara içicisi ya biraz daha içeyim diyor belki, devam ettireyim diyor. Kendimi kötü hissettiğim zaman bırakırım diyor. Yok benim hiç bırakmaya niyetim yok diyor. Ölene kadar içeceğim diyor. Ne diyeyim onlara?
Öyle diyenleri biz tercüme edelim Engin. Hiç bırakmayı düşünmüyorum. Ölene kadar içeceğimin tercümesi sigarasız hayattan çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Evet, evet, evet.
Bana dokunmayındır. Biz onları anlıyoruz. Anlayışla karşılıyoruz.
Evet.
Umuyoruz ki o korkularına rağmen bir gün adım atabilirler. Engin, ağzına sağlık.
Teslim olmaları lazım. Gelsinler teslim olsunlar Emre Bey. Yani koşulsuz, şartsız teslim olsunlar. Hani inansınlar ya. Birazcık inansınlar yani ve birazcık da sigarayı bırakmayı istesinler. Başka bir şeye gerek yok. Yani biraz içlerinde olacak. Seminer de onu zaten çok güzel tamamlıyor ve bu hale geliyorsun. Bu şekle geliyorsun. Şimdi hiç düşünmüyorum acaba başlar mıyım, başlamaz mıyım? Yaşıyorum yani. Bugünü yaşıyorum. Bıraktım, düşünmüyorum.
Süper.
Birçok sigara içen ortama girdim. Üstüm başım koktu. Hemen gittim, attım, yıkadım falan. Hani düşünmüyorum artık. Ben bu ortamlardan çıktıysam artık diyorum daha da herhalde girmem ortamlara ya.
Ben ne savaşlardan çıktım değil mi? Bravo Engin.
Evet, evet, evet.
Süpersin. Çok tebrik ediyorum. Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun Emre Bey.
Ağzına sağlık. Bizim kahramanımızsın.
Çok sağ olun.
Seninle gurur duyuyoruz. Sen de kendinle ne olur gurur duy.
Sağ olun, sağ olun.
İzleyenlerden ricam, Engin'in söylediği en çok aklınızda ne kaldı? Size en çok dokunan ne oldu söylediklerinden? Yorumlara bize böyle bir cümle, bir ifadeyle onun söylediği size dokunan şey ne olur yazın. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Yeni bir bölümde başka bir ilham getireceğim yine size. Ne olur unutmayın, sigarasız hayat çok daha güzel. Her içici lütfen kendine bir şans versin. Allen Carr seminerini bir kere yaşasın. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.